Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, selamlar, hoş geldiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sorun çözümüne geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sizleri özlediğimi fark ettim. Gerçekten söylüyorum bunu. Sanırım canlı yayın açmadığım için belli bir süredir sohbet etmediğim için bazı arkadaşlarımla böyle oldu. Sizleri gerçekten çok özlediğimi fark ettim. Yorumlarda buluşalım, yorumlarda sohbet edelim. Orijinal yayınlarının limit süreklilik fasikülünden güzel bir soru. Bence tam sınav ayarı bir soru. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu sorudaki mantığı ben kavram yanılgıları 1 başlıklı videomda anlatmıştım. Bu yüzden çok değerli bir soru bence. Şimdi soruda bize demiş ki F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı çift fonksiyondur. F'nin sürekli olmadığı sadece 5 tane nokta vardır. Buna göre F fonksiyonu için ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? X eşittir 0 noktasında sürekli değildir. Süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı 0'dır. Her a gerçel sayısı için limit x a'ya soldan yaklaşırken fx eşittir. Limit x a'ya sağdan yaklaşırken fx'tir demiş. Şimdi dediğim gibi çok zor bir soru değil. Ama mantığı ve içerisindeki yorum çok değerli bence. Şimdi çift fonksiyon y eksenine göre simetrik bir fonksiyondur. Örneğin f2 f-2 eşit olmak zorundadır. Çift fonksiyon olduğu için. Fa f eksi a'ya eşit olmak zorundadır. Değil mi? Ve bir fonksiyon sürekli değilse o noktadaki görüntü değeri o noktadaki limit değerine eşit değildir. Ya da o noktada hiç limit değeri yoktur. Mesela ben şöyle bir grafik çizersem soruyu direkt çözebilirim. Bütün öncülleri inceleyebileceğim bir grafik çizeceğim ben buraya. Eyüp Hoca'nın deyimiyle uyduruk bir grafik çizeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle grafik gelsin. Şurada içi boş olsun. Şurada şöyle dolu olsun. Şurada dolu olsun. Gelsin. O zaman burada dolu olacak. Şöyle içi boş olacak. Y eksene göre simetrik bir grafik olacak ya. Şöyle gelecek. İçi boş olacak. Devam edecek. Bak bu grafik y eksene göre simetrik bir grafiktir. Tam güzel çizemedim ama sen anladın. Tamam mı? Bu şekilde çizdiğim zaman burada dikkat edersen şu an iki tane sağ tarafta iki tane sol tarafta süreksiz olduğu noktalar var. Ve bu noktalar kesinlikle bir tanesi 3 ise diğeri eksi 3 olmak zorunda. Yani ben şuraya ya da 5 yazarsam, bak şuraya 5 yazarsam buranın eksi 5 olması gerekiyor. Neden? Bu fonksiyon çift fonksiyon ya. Bak f5'in görüntüsüyle f-5'in görüntüsü aynı olmak zorunda. Çift fonksiyon. O zaman ben mesela buraya 3 yazsam buraya eksi 3 yazmak zorundayım. Dikkat edersen 3 ile eksi 3'ün görüntüsü de aynı. O zaman ben şunu söylüyorum. Bu fonksiyon 5 noktada süreksizse y eksenin sağ tarafında 3 tane nokta olsa olmaz. Çünkü sol tarafında da 3 tane nokta olur. Süreksiz oldu. 6 tane nokta olur. Demek ki bir tanesi 0 olmak zorunda. Değil mi? İçini boş bırakayım şöyle 0'da. Şurayı dolu göstereyim. Ben böyle bir grafik gösterirsem derken çizersem aslında bu fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Ve dikkat edersem 5 noktada süreksizdir. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bu fonksiyon 5 noktada süreksizse bir tanesi kesinlikle 0 olmak zorunda. Ve dikkat edersen bu süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı da 0 olmak zorunda. Çünkü bir fonksiyon çift fonksiyonsa tanım kümesi de y eksenine göre simetrik olmak zorunda. 5'teki değerle eksi 5'teki değer aynı olmak zorunda. Grafik aynı şekilde y eksenine göre simetrik olmak zorunda. Bu yüzden 5'te süreksizse eksi 5'te de süreksiz olmak zorunda. O zaman birinci öncül kesinlikle doğrudur. İkinci öncül kesinlikle doğrudur. Üçüncü öncül demiş ki her a gerçel sayısı için limit x a'ya soldan yaklaşırken değil mi? Eşit değil. Mesela eksi 5 için bak. Soldan yaklaştığımda ve sağdan yaklaştığımda farklı değerler geliyor. Üçüncü öncül kesinlikle doğru değildir. Üçüncü öncül doğru olabilir mi deseydi şöyle bir grafik çizebilirdim bak.
Şöyle içini boş bırakırdım. Şöyle giderdim. Mesela buradaki 4 noktasındaki görüntüsü aşağıda olurdu ya da yukarıda olurdu. Anladın değil mi sen? Ama bak buradaki limit değerleri eşit olabilirdi. Yani doğru olabilir deseydi 3. öncülü doğru yapabilirdim. Ama kesinlikle doğrudur dediği için demek ki 3. öncül kesinlikle doğru değildir. Burada bizim sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oldu. 1 ve 2 oldu. Bu videonun yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazdığınız zaman sizlere bir kitap göndereceğim. Kendi kitabımı. Bundan sonra böyle kanalın çekiliş kanalına dönmemesi için böyle sürprizler yapacağım. Yani beni seven, gerçekten takip eden arkadaşlarıma böyle kitap vereceğim. Kalem vereceğim. İçimden ne gelirse onu vereceğim arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diyorum ya sizlerle sohbet etmeyi özledim. Ama sohbet etmeyi özledim. Yani soru da çözeceğiz tabii ki. Bu akşam canlı yayın açsak 11'de. LoL denilen bir oyun var. Hiç iyi oynayamıyorum ama hani o oyun bahanesiyle sohbet etsek gelip izler misiniz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.